Ben toprağımı satmadım. Satmak da istemiyorum. Şirketin kirli sularını çeksin benim zeytinimi satın elinden. Satmayacağım yerimi. Gerekirse öleceğim yine vermeyeceğim yerlerimi. Ayakta duracak halim yok benim. Ben toprağımı satmadım. Satmak da istemiyorum. Şirketin kirli sularını çeksin benim zeytinimi satın elinden. Satmayacağım yerimi. Gerekirse öleceğim yine vermeyeceğim yerlerimi. Ayakta duracak halim yok benim.
Burası e, Milas Bağdamlar Köyü. E, yan taraftaki arazi yanımda duran e, Özlem arkadaşımıza ait.
Evet benim.
Özlem İkizköy'de bizim gelinimiz. Aynı zamanda da kendisi Bağdamlar Köylüsü. Ee, sabah geldiğinde arazisine görüyor ki şirket arkada bulunan kirli suları drenaj halinde tarlasına akıtıyor. Zeytinlerin içi berbat bir şekilde çamur, mil yığılmış. Ee, ve arıyor, şikayette bulunuyor. Necla abla tarlamız, zeytinliğimiz berbat durumda diye. Geldik buradayız, ilçe tarımı aradık, jandarmayı aradık.
Çok kötüydü.
Şu an işlem yapılıyor, tutanak tutturacağız bununla ilgili. Aynı şekilde yan taraftaki Rüştü Burgaz'a ait tarlayı şirket Yeniköy, Kemerköy, Limak İçteş şirketi satın almış. İçindeki zeytinleri işçiler bularak tarla sahibi, eski sahibine kestiriyor. Bu zeytinleri taşıtmaya hazırlanıyorlar, taşımaya hazırlanıyorlar, yaşatacağız diyorlar. Zeytin yasasına göre zeytinliklere hiç kimse dokunamaz. Hiç kimse dokunamaz. Bizler Akbelen'de İkizköy'de beş sene, altıncı senemize girdik. İkizköy'deki her ağacımızı, her zeytinimizi, toprağımızı canımız pahasına koruduk, korumaya devam edeceğiz. Şimdi de komşu köyümüz Bağdamlar bu tehdit altında. Buradaki tek bir ağaca dokundurtmayacağız. Y K Enerji, Limak, İçtaş elini zeytinlerden, köylerimizden çek. Topraklarımızı madenlere teslim etmeyeceğiz. Arkadaşımızın yanındayız. Tarlasını, zeytinliklerini koruyacağız.
Her zaman Necla ablanın arkamda.
Elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Evet, burası Bağdamlar Köyü. Yeniköy Termik Santrali'nin hemen yakınında, Ören Karayolu üzerinin hemen sol tarafında kalıyor. Bu arazi bizim İkizköy Işıkdere mevkiinden Mehmet arkadaşımızın zeytinlerini getirip taşıdığı kayınpederinin tarlası. Ve bu tarlaya şirket pis suları drenaj şekilde akıtmış. Gördüğünüz gibi resmen dere yapmış burayı. Evet, zeytinliğin hali bu. Satarsan satarsın, satmazsan da böyle sana eziyet ederiz demenin yolu bu. Burada da hazır kepçe bekliyor. Zeytin ağaçlarını kafalarını almışlar. Bu şekilde söküp taşıma işlemi yapacaklar. Evet, burası Bağdamlar Köyü. Yeniköy Termik Santrali'nin hemen yakınında, Ören Karayolu üzerinin hemen sol tarafında kalıyor. Bu arazi bizim İkizköy Işıkdere mevkiinden Mehmet arkadaşımızın zeytinlerini getirip taşıdığı kayınpederinin tarlası. Ve bu tarlaya şirket pis suları drenaj şekilde akıtmış. Gördüğünüz gibi resmen dere yapmış burayı. Evet, zeytinliğin hali bu. Satarsan satarsın, satmazsan da böyle sana eziyet ederiz demenin yolu bu. Burada da hazır kepçe bekliyor. Zeytin ağaçlarını kafalarını almışlar. Bu şekilde söküp taşıma işlemi yapacaklar. Evet.